Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Baby Dogecoin. Öncelikle şunu belirteyim değerli arkadaşlar. Baby Dogecoin ile alakalı kanalımızda bir tane video mevcut. Fakat o video içerisinde çok detay verememişim. Ondan dolayı bu videoyu çekme gereksinimi duyuyorum. Bir de şunu not olarak düşmek istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Yani atlatmadan izlerseniz içerideki bazı detayları kaçırmamış olursunuz. Geçmiş o atmış olduğum Baby Dogecoin videosunda bazı arkadaşlar belli ki atlatmışlar. Böyle hızlı hızlı geçmişler. Ben bazı durumlardan bahsetmişim. Onlar da yok arkadaş öyle durum değil gibisinden bazı yorumlarda bulunmuşlar. Şimdi ben bu coin'le alakalı size yorumlarımı yapacağım. Sizin de kafanızda inşallah bazı şeyler oturur. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız değerli arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza da abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Baby Doge'un patlamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi Elon Musk'ın tweet atması arkadaşlar. Ben bunu geçmişteki o videoda da bahsetmişim. Fakat arkadaş demiş o ya ne alaka ya Elon Musk'ın o tweet'i. Ben şimdi o tweet'i ekrana veriyorum. Burada Elon Musk'ın tweetini göreceksiniz. Şimdi başka bir grafik daha veriyorum. Burada ekranda yine tekrardan o grafiği göreceksiniz. Elon Musk'ın tweet attığı zaman zarfıyla bu Baby Doge'un arttığı yani pump yaptığı zaman aralığına bakarsanız ne demek istediğimi tam olarak siz de anlayacaksınız. Dünkü videoda sizlere ne bahsetmiştim? Köpek videolarıyla alakalı. Eğer o videoyu izlemediyseniz ben şuraya yukarıya bir yere onun linkini bırakıyorum. İsterseniz bu videoyu durdurup onu bir izleyin. Gelin. Burada tam olarak ne demek istediğimi o zaman daha net şekilde anlarsınız. Dünkü videomuzda köpek coinleriyle alakalı şunu bahsetmiştim. Dogecoin'den bahsetmiştik. Şimdi Dogecoin neydi? Dogecoin bütün meme coinleri, şaka coinlerin babası, atası, anası, yedi sülalesi. Ve Dogecoin'i kullanıp başına mother, father, hadır, şaldır tarzında bir sürü coinler çıktı. Ve bu coinlerden bir tanesi de neydi? Baby Dogecoin'di. Şurada hemen Baby Doge yazalım arkadaşlar. Bak ne yaptı bu? Sonuna Dogecoin'i ekledi. Ne yaptı yani burada? Gitti Doge'un popülerliğinden faydalanmaya başladı. Fakat Baby Dogecoin'i diğer coinlerden ayıran çok başka bir özellik var. Elon Musk'ın tweet atması. Aslında Elon Musk tweet attığında Baby Dogecoin ile alakalı tweet atmadı. Çünkü Elon Musk'ın her attığı tweet'i sanki bir coin'e bağlıyormuş gibi insanlarda böyle bir algı oluşmaya başladı. Ama tabii ki de Baby Dogecoin bu tweetten çok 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 büyük bir şekilde faydalandı. Sonra ne olmaya başladı? İnsanlarda şu Baby Dogecoin'e bir güven gelmeye başladı. Çünkü arkasında Elon Musk vardı. Yani Elon Musk olduğundan dolayı artık insanlar Baby Doge'a karşı bir güven dedi ki ya bu coin'de gelecek var. Ya bu coin uçacak edecek. Aslında bu coin'in arkasında Elon Musk yok arkadaşlar. Baby Dogecoin'i listeleyen borsalar da oldu. Bunların başında Gate.io borsası geliyor. Ama Gate.io borsasının içerisine baktığımızda hayvanat bahçesi gibi olan bir borsa. Yani bu borsa bu tip coinlerin geleceğiyle ilgilenmez. Bu tip coinlerden gelecek olan parayla ilgilenir. Mesela şimdi Trust Wallet kullanmayı bilmeyen adamlar Baby Dogecoin'i alamıyor. Ama Gate.io borsasında listelendiğinde bunu çok basit bir transfer yöntemiyle Baby Dogecoin'i satın alabiliyorlar.
Bunun için de ne yapması gerekiyor? Gate.io borsasına bir para aktarması gerekiyor. Bu tip borsalarda bunları bildiklerinden dolayı bu tip meme coinleri, şaka coinlerini kendi bünyelerinde fazla fazla toplamaya çalışırlar. Siz para yatırdıktan sonra da ne olacak içeride? Şimdi Baby Dogecoin almak istediğinizde bir ücret ödemeniz gerekiyor. Hani bir alım satım ücretleri ödüyorsunuz ya. Komisyon ücretleri. İşte tam olarak Gate.io borsası ve bu tip borsalar bunları hedefliyor zaten. O sizdeki o alım satım ücretlerini alıp cebine indirmeyi düşünüyorlar. Zaten ilerleyen zamanlarda bu tip borsalarda hani bu coinle alakalı bir sıkıntı çıktı mı adamın yapacağı durum çok basit. Ben arkadaşlar bunu delist ettim. Bitti. Yani bunu listelemeden kaldırdım. Bitti. Adamın umurunda olmaz. Sizin de olan paranız olur. Ama tabii ki de Baby Dogecoin'i delist edecekler diye bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece olan süreci anlatıyorum size. Ben de bu coin ile alakalı şöyle bahsedeyim isterseniz. Bu coin'in grafiklerinde bir pump görmek istiyorsanız Elon Musk'ın tweet atmasını mecbur bekleyeceksiniz. Ya da Binance gibi bir borsanın bunu listelemesini bekleyeceksiniz ki Binance gibi bir borsada Baby Dogecoin'i çok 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 düşük ihtimalle listeler. Çünkü elinde şu an Dogecoin var, bir de Shiba Coin var. Hani bunlardan daha tam olarak hadi Dogecoin'den parasını kazandı da Shiba Coin'den daha net olarak bir para kazanamadı. Ondan dolayı yani şu an Baby Dogecoin'i bir süre cüzdanlarınızda mecbur bekleteceksiniz. Ama size çok ufak bir öneride bulunayım arkadaşlar. Baby Dogecoin gibi coinleri bir borsada tutmayın. Bunları Trust Wallet cüzdanlarınızda tutun. Neden? Çünkü her alım satımda bu tutucularına belli bir miktar Baby Dogecoin veriyor. Şu an kendim için söyleyeyim, 12 milyar adet var benim elimde. Fakat bu 13 milyar adet oldu. Neden? Çünkü elimde tuttuğumdan dolayı alım satım yapan adamlardan kalan şeyleri şeylere dağıtıyor ya, holderlara dağıtıyor ya. Ondan dolayı 12 milyar adetken 13 milyar adet oldu. Borsada tutarsanız böyle olmuyor. Bunu da not olarak düşeyim size. Bu konuyla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.